Şimdi çamaşır makinesi motorumuzdan bir zımpara yaptık. Zımparayı nasıl yaptık arkadaşlar? İki tane yatak üzerine bulabildiğiniz herhangi bir düzgün tahrik mili, onun üzerine şerit zımparadan. Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben İsmail Çınar. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm yeni bir video ile karşınızdayım. Kestik, gördüğünüz gibi burayı testereyle kestik. Her iki tarafında şuradan ucunu taktıktan sonra bildiğiniz bale yapıştırıcı ile yapıştırıp üzerini düzgün bir şekilde sardık. 2 gün bekledikten sonra kurudu. Gayet güzel bir zımpara oldu. Şerit zımparadan yaptık arkadaşlar. Bunun genişliği, uzunluğu size bağlı. Şimdi bunu test edeceğiz. İlk bıçağımızı bileceğiz. Hep beraber takip edelim. Gözlüğümüzü takalım. Evet, eldivenlerimizi taktık. Gözlüğümüzü takıyoruz. İlk bıçağımızı bilemeye başlıyoruz. Motorumuzun fişini takıyoruz. Bu arada motorumuzda dimmer devresi var. Hızını ayarlayabiliyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Kaba yerini aldıktan sonra şimdi tekrar iki tane taşımız var. Biri yağ taşı, biri onun bir kalını, bir numara. Önce kaba taşta tekrar çapağını alıyoruz. Şimdi çapaklarını aldıktan sonra yağ taşında ince keskinlik ayarını vereceğiz.
Bu taşla ne kadar uzun yaparsak o kadar keskin olur arkadaşlar bıçağımız. Hassasiyeti çok güzel olur. Aynı taşla makas bileyebiliriz, bıçak bileyebiliriz. Her türlü bileme aleti tornavidadır. Aklınıza ne gelirse her şeyi bileyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gayet keskin oldu. Şimdi bir test yapalım. Burada ağaç keselim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kesiliyor. İstediğiniz her şeyi keser bu şimdi. Bu şekilde bıçağımızı bilemiş olduk arkadaşlar. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.